Damat damat oluyor artık. Erkek tarafı olarak herhalde siz bugün buradasınız.
Evet. Erkek tarafındayız. Özgür 20 yıllık arkadaşım. Yabancı Damat'ta ilk işimizdi, beraber oynamıştık. Bugün mutlu günü. Onunla beraberiz. İnşallah mutlu, güzel bir evliliği olur. Dost arkadaş olarak da ben de onun yanındayım.
Engin Bey, kamera alın lütfen.
Evet, şöyle dönelim.
Heh.
Değil mi? Tamam.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Efendim, sıra size geliyor diye bir durum var mıdır?
Ya arkadaşlarınızla
Hayatınızda Evet, herkes evleniyor.
Allah, annem gibi böyle, annem de bu sorunun cevabını çok merak ediyor.
<laughs> Evet. Bir baskı var mı evde?
Vallahi tabii ki var. Öncelikle birini bulmak gerekiyor tabii ki bunu gerçekleştirebilmek için ama bu işler biraz hayırlısı demek gerekiyor.
Niye? Niye abi, bu yakışıklılıkla gayet bayağı birilerini bulabiliyorsunuz.
Ama öyle olmuyor hayat. Hayatın gerçekliğinde öyle olmuyor.
Gönül ilişkileri farklı mı oluyor?
Başka türlü oluyor. Yani bu işler biraz kader kısmet meseleleri de var.
Hı hı.
Ama bakalım yani.
Abi sosyal medyadan çok teklif alıyor musunuz?
Hangi anlamda?
Benimle evlenir misin direkt diyenler.
Kızlar, kızlardan.
Ya valla bilmiyorum. Ya bana öyle bir teklif gelmedi şu ana kadar. Yani o da gerçek değil zaten öyle bir şey. Yani oradan gelen bir teklif.
Ekranlardan da biraz uzak kaldınız. Televizyon diziler olarak bir proje var mı okuduğunuz?
Yeni bir işe başladık. Netflix'te.
Evet, Netflix.
Çekimleri başladı. Ben 2 güne başlayacağım çekimlerine.
Sait abi indirsene biraz sen.
O var. Bakalım güzel bir proje olacak. İnşallah.
Görmüyor çünkü.
Televizyona bir şeyler düşünüyor musunuz?
Evet, görmüyor.
Acaba çalışma saatlerinden dolayı mı yoksa?
Ha, şu anda o var. Yok, şu anda o var. Netflix projesi var. Ondan sonra bakacağız yani bir şekilde mesleğimiz oyunculuk. İnşallah hani iyi bir projede, içimize gönlümüze sinen bir projede olursa çalışacağız tabii ki. Neden çalışmayalım?
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Peki abi.
Sağ olun.